Samsun'da berber fiyat tarifesi ücretleri yeniden düzenlenirken saç sakal yıkamalı ücreti 80 TL'den 120 TL'ye çıktı. Artan maliyetler ve masraflar sonrasında Samsun'da berber fiyat tarifesine zam yapıldı. Saç sakal yıkamalı fiyat 80 TL'den 120 TL'ye, damat tıraşı 300 liradan 600 TL'ye ve saç boyama işlemi ise 150 liradan 300 TL'ye yükseltildi. Samsun Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Hacı Eyüp Güler ve Samsun Berberler Odası Başkanı Zabit Plan imzalı yeni tarife berberlere dağıtıldı. Yeni tarifedeki fiyatları vatandaşlar pahalı bulurken berberler ise eski fiyatların kendilerini kurtarmadığını söyledi.
Biraz aşırı ama biraz daha aşağı olabilirdi. Saçı haftada iki defa oluyoruz da sakalı haftada bir oluyorduk. Artık ayda bir kere olmak gerekecek herhalde bundan sonra.
Yani ama şu anda yapacağımız rakam sadece saç tıraşına böyle odamızın da kayıtlı şey verdiğine göre, bilgi verdiğine göre 70 TL, 80 TL arası. Tabii bazı durumlarda daha fazla çıktıkları da oluyor. 100, 120 saç sakal tıraşlarına falan. Ya biz de biraz bir geçiş sürecimizde biraz fiyatta artırım yapacağız. Çelişkili şeyler söyleyenler var. Çok pahalı, şudur budur. Ya tabii ki onda 5500 asgari ücretten bakılarak da hani biz yine iyi görüyorduk böyle 60-70 ama inan ki bizleri de artık kurtarmamaya başladı yani. Normal bir berber bir asgari ücretle geçinmiyor, doğru, ama aldığımız fiyat eski tarife göre alırsak biz de bu sefer asgari ücretin altında kalmış olacağız bir kalfa çalışanlar olarak da. Mecburiyetten biz de artırmak zorundayız yani.